Nasıl bebek diyor ya? Ha?
Doğru söylüyorum.
Ha?
Okulda diyor.
Mesela.
Oh.
Hayır hayır, bana şimdi soruma cevap vereceksin. Soru şu. Soru şu. Ben şimdi sınıfınızdaki arkadaşların isimlerini sırasıyla say. Say bakalım. Duyuyor. Başka? Güzel.
Ayaz.
Ayaz.
Ben.
3. 3 etti.
Ali Toprak.
3 kişi mi? 4 etti. 4 kişi mi var sınıfta?
Daha çok var.
Kim kim var?
Bir tane de Yaren var.
Tamam, başka?
Hüseyin.
6 etti. 6 kişi mi var koca sınıfta? Aa, bu küçük bir sınıfmış o ya.
Yok. Küçük sınıf ama çok kişi geziyor.
Başka? Tamam. Bunların içinde en yaramazı kim? En yaramazın ismini söyle.
Hüseyin.
Mesela onun yaramazlıkları ne? Anlatır mısın?
Bazen benim şeylerim diyor, okuldaki malzemeleri, oyuncakları benim diyor hep.
Okuldaki malzeme ve oyuncaklara benim diyor. Sahip çıkıyor. Oo, olmaz ki. Peki öğretmeniniz ne diyor bu konu hakkında?
Bazen kötülük yapanlar, diğer çocuklar kötülük yapanlara
Ha,
ceza yerine oturtturuyor.
Tamam. Peki mesela öğretmeninizin adı ne? Şöyle bakalım. Şu iyi biri mi, kötü biri mi?
Büşra.
Seviyor musun?
İyi.
Ha. Hep onun öğretmenin olmasını istiyor musun? Her zaman.
Evet.
Tamam. İyi o zaman. Peki sınıfınızda en çok kim matematik dersini iyi yapabiliyor?
Düşüneyim, düşüneyim.
Hani mesela 2 kere 2 4 eder. Bunu kim en iyi yapabiliyor?
Buğulan ve Ayaz. Ben onlardan sonra gidiyorum.
Sen onları geçemedin mi?
He, hiç geçemiyorum. Onlar çok hızlı boyuyor.
Aa, bu tembelsin yani sen. Aa, bu
Ama bazen de kesmekle onları geçiyor.
Kesmekte.
Bazen de onlar geçiyor beni birlikte. Bir de birlikte bitiriyorlar. Benimkini sonra bitirmesini
Mesela şarkı yarışmasında kim öne geçiyor en çok?
Şarkı yarışması oynamadık.
Hiç oynamadınız. Peki en güzel şarkıyı kim söylüyor? En güzel.
Ben hep şarkı söylerim. Kötü bir şarkı.
Mesela ismi ne o kötü şarkının?
Resmen Poş Savaşım.
Böyle bir şarkı hiç duymadım. Kusura da bakma.
Evet, berbere geldik. Şimdi berbere ne diyeceğiz? Sen nasıl bir saç modeli istiyorsun? Tarif et bakalım. Güzel güzel, akıllı akıllı bana bir tarif et. Nasıl bir saç tıraşı istiyoruz?
Ayaz Karakuş gibi. Ayaz Karakuş'un şurası uzun, biraz da bükülü, bükük.
Hı. Yanlarından almasınlar mı şurasından?
Ayaz'ınkinin buraları çok alınmış. Yok olmuş tam buradaki.
Hı.
Burası ve burası. Buralarda da biraz kesmiş.
Tarz yapmışlar yukarıya.
Sonra biraz bükülmüş, biraz da düzlenmiş.
Ha. Tamam, bakalım bakalım. Şimdi berbere söyleyelim, öyle yapsın. Bakayım yapabilecek mi? Yapamasa
Baba eski model gibi yapalım. Bizim hani beni hep berbere götürüp yaptırıyorsun ya, onlara benzesin.
ha. Tamam, oldu zaman anlaştık. Anlaştık. Tamam, hadi kapıyı aç.
Her yerini kestir. Bu şöyle fış kes.
Tamam, anlaştık. Elimi sık. Öbür elinden. Anlaştık. Hadi in aşağı. Tamam.